Şimdi bir başka örnek de Salih Baba. Okuma yazma bilmeyen
Bay,
Geçenlerde yayınlandı bu arada e, divanı.
divanı mı?
Evet.
Efendim demek ki efendim hayır.
Bayburtlu Salih. Bayburtlu.
Salih Baba Erzincanlı.
Erzincan.
Tabii Piri Sami Erzincani Hazretlerinin müridi. bin dokuz yüz on vefat. Yani adaşı biri daha varsa diye tereddüt ettim ben.
Yok yok doğru Erzincan.
Birkaç defa e, hamdolsun yani Salih Baba divanına böyle bir himmet gördük yani az bir şey. Ona da şükrediyor insan yani böyle bir yoksullukta acayip bir şey ya. Define sandığının üstünde dilencilik yapmakta. <laughs> Tövbe tövbe yarabbim. Okuma yazma bilmeyen, gariban, tüfek tamir eden bir insan. bin dokuz yüz on vefatı daha. Dünkü işte yani. Piri Sami yok.
Okuma yazması yok.
Piri Sami Hazretlerinin dergahına sohbete davet ediliyor. Ben cahilim diyor. Orada yük olurum diyor. Beni götürmeyin diyor. Ya o bildiğin gibi değil diyorlar. Git gel diyorlar falan. Geliyor çekine çekine. Utana sıkıla kapıya yakın oturuyor. Nasıl olsa beni kovarlar. Kovulana kadar duyduğum kar diye. Tevazuya bak abicim ya. Allah vergisi bir şey ya. Piri Sami Hazretleri anlatırken Mevleviler ziyarete geliyorlar. Orası Nakşi üslubuyla bir dergah. Tabi orada da söz fazla yok. Sükut esas. Öyle çok fazla konuşulmuyor. Yani şiir falan yani zaruret miktarı. Mevlevilerde de biliyorsunuz yani başladılar mı ortalık yangın yerine dönüyor tabii. <laughs> Acayip söylüyorlar. İmrenmiş sevi- sevilenlerden biri Piri Sami Hazretlerini arz etmiş. Efendim ara sıra bize de müsaade olunmaz mı? Hani şiir söyleyenimiz, kabiliyeti olanımız söylese. Abartmadan hani bir miktar. İmrendin mi? <laughs> Evet demiş. O da bir şey değil ki demiş ya. O kadarını bizim Salih de söyler. Söyle Salih. Kapının ağzında kovulmayı bekleyen Salih. Destur çıktı, emir çıktı ya. Başlıyor söylemeye. Bir de talebe gönderiyor yanına. Bunu bu söyledikçe yaz diyor, söyledikçe yaz. <laughs> Üç hafta mı ne? O söylüyor, o yazıyor. dört yüz elli dört gazelden müteşekkil divan ortaya çıktı. Yeter Salih diyor. Salih de susuyor zaten. Gerek kalmıyor gerisine. Bir gazeli.
Ya fakat ne anlattınız hocam siz öyle ya? <laughs> Yani siz ne anlattınız öyle ya?
Yet, yetiş ey keştibanım, büsbütün deryada yangın var.
Kaldım yani.
Değil derya yalnız cümle, hep sahrada yangın var. Erişti nevbahar vakti, figana başladı bülbül. Değil yalnız bülbül ol, gül iranada yangın var. Zemine indi mevadan, nice yıllar döküp kan yaş. Değil ağlayan yalnız Adem Havva'da yangın var. Nice yıl hasreti hicran oduyla yaktı Kenan'ı. Yanan Yakup değil gör Yusuf'u Zelha'da yangın var. Cihan halk olalı göster bana asude ahvalin, ki yok bir istirahat, esfelü alada yangın var. Erişti Sami Sultan, beraber dilberi ruhan, değil yalnız Erzincan, Yemen, San'a'da yangın var. Bilinmez Salih'in rengi, çalındı tablı gülbangı, kurulmuş Kerbela cengi, yaman kavgada yangın var.
Allah Allah.
Azizim, şimdi
Ama bir taraftan da bir ucu da politik hocam bunun. Yani bu, yani dokuz yüz onda ise bir ucu da politik bu şiirin yani.
öyle mi? Ah, tabii ya,
Yani bir, bir yüzeyde politik okunabilir.
elbette,
Hatta sosyolojik yani.
tabii
Adem, Adem ve Havva'da yangın var. Kadınlar, erkekler. Yemen'de var, Sana'da yangın var.
ya, tabii, tabii, tabii. Şimdi yangın var, iyi de ben de yaşıyorum bu ortamda abicim. Bu dünyada ben de yaşıyorum. Salih Baba ile aynı havayı teneffüs ediyorum. Aşağı yukarı aynı şeyleri yiyorum, içiyorum. Benim de bir yangından haberim yok. Salih Baba saçmalıyor mu? Benim görmediğim bir şey mi var? Ya da durum nedir, neler olmaktadır? Bir hadise var can ile canan arasında. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Galiba şu. Fuzuli'nin Su Kasidesinde, meşhur o eserde, şah eserde, ikinci beytte ne der? Hani ab gündur gümbedi devvar, rengi bilmezem. Ya muhit olmuş gözümden gümbedi devvare su. Baktığım her yer su renginde görünüyor. Acaba bir şey mi oldu? Ha anladım. Hep ağladığımdan suyun arkasından bakıyorum ya, bana hep öyle geliyor. Ben öyle görüyorum. E, yanan her tarafı ateşin içinden seyrettiği için her şey yanıyor tabii. E, halini anlatıyor yani. Haldir bu. Yaşadığını anlatıyor. Şimdi siz hangi akılla, hangi objektif kriterle bunu tahlile alıp teraziye koyup da lehinde veya aleyhinde bir şey söyleyeceksiniz? Orada bir durum var. Bir halini. Öbürü ağlıyor, su renginde görüyor. Ne varsa belki yanı ateşini. Hani var ya, koyun sürüsünü sığırtmaça emanet etmiş Erzurumlu ağa. Gitmiş göbek taşına yatmış hamamda. Kasım ayı acayip soğuk, Erzurum bu. Koşa koşa gelmiş çoban. Ağam koyunlar gidiyor demiş. Soğuktan telef olacak, donacaklar demiş korkuyla. Git demiş ya, bu sıcakta koyun mu donar? <laughs> Herkes kendi halini terennüm ediyor. Yani demek ki bu kadar derin bir aşkı, bir sevgi. Belli ki hani e, mektep medrese görülmemiş ama e, içeride kaynayan bir şey, bir volkan kaynıyor yani. Karşısında da şey var, ustası var.
Salih Baba'nın o divanı aynı zamanda bu ölçü, vezin, uyak bunların hepsine
Aynen öyle. Tabii, tabii. Bütün bu kaidelere riayetle, yani divan tarzındadır her şeyiyle.
oturup
Ölçülüdür.
Bu arada meraklısına şimdi ona bakıyordum.
çalışılmadığı halde.
Meraklısına Semerkant yayınlarından fena olmayan bir edisyonla, iyi bir edisyonla çıktı.
Heh. Gayet iyi bir edisyon. Ben, evet, evet. Gayet güzel bir edisyon.
Evet, e, bir de onu da söylemiş olalım. E, daha böyle alternatif bir yayın. E, Erzincanlı Tüfekçizade Salih Baba Divanı, Rabıtayı Nakşi Hayali, Fehmi Kuyumcu.
Allah. Fehmi Kuyumcu.
Fehmi Kuyumcu da e, çalışmış Salih Baba Divanı'nı.
<laughs> Allah gani gani.
Haberiniz olsun meraklısına söyle denince söylemiş. Ama bir de sus deyince susmak var.
Değil.
Mesela şey anlatır. Reha Çamuroğlu anlatır hocam şeyde, İsmail'de. Ben çok severim İsmail romanını. Ee, bak gene karıştırdım romanları, iyi mi? Ee, ya Yavuz Sultan Selim'le Şah Hatayi'yi anlattığı romanın adı gelmedi.
Şah. Şirpençe.
Değil değil hocam.
Ha, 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 ha.
Gelmedi ismi dilimin ucuna. Ee, orada galiba Şeyh Cüneyt. Yani şeyin e, şehrin hem yöneticisi hem şeyhi divan topluyor halifeleriyle.
Evet. Evet, evet, evet.
Meseleler konuşulacak. Sabah sekizde diz kırıp oturuluyor diyelim. Ee, akşam ezanından az önce tek kelime konuşulmaksızın Şeyh Cüneyt diyor ki başka bir şey var mıydı? Halifeler diyor ki yok efendim. O zaman divanı bitirelim diyor. <laughs> Abi çok oyun bozan bir şey yani. Çok e, benim çok hoşuma gider bu örnek. Çünkü çok oyun bozan bir şey. Yani e, mutlaka konuşmak gerektiğine dair bir divan toplanacaksa mutlaka konuşulması gerektiğine dair bütün e, yerleşik algıyı yerle bir ediyor. Yani başka bir şey yoksa divanı kapatalım.
Kap- kapatalım.
<laughs>
<laughs>